Stimme wieder. Fragt mich, ob ich nicht mehr tun sollte für
Çok sevinmiştir.
Hem sevindiler hem babam, kardeşim. Hasret giderdik.
Evet. Sorun mu var?
Sabahtan beri canı çok sıkkın. Üstelemeseniz diye.
Benim bir an önce dönmesi icap ediyor. Aslan parça. Aslanım. Mühim bir mesele. Sizinle görüşmem lazım. Mahidevran.
Ve saçlarım bitti arkadaşlar. Herkese de böylelikle yepyeni bir videodan selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güne bugün biraz sessiz başladım videomla. Şimdi tekrar bir konuşmalı selam vereyim dedim. Şöyle çok şükür bugün <laughs> 10 gün sonra duşa girebildim ameliyat sonrası. O yüzden çok mutluyum. Kendime geldim, güzel mislendim ve saçlarım da nemliyken Dyson yapayım dedim. Çünkü bu saç modeli gerçekten çok çok uzun gidiyor. O yüzden şu an böyle kabarık ama böyle günden güne iniyor zaten. Şimdi birkaç saate de biraz iner. Daha yeni bittim zaten. Bu arada saatlerimiz şu an 2:40, yani 3'e geliyor. Akif bugün Zeyd'i almaya gitti.
Yani o bıraktı bugün, bir de almaya gitti şu an. Ama ben de birazdan hemen üzerimi değiştirip çıkacağım. Çünkü eczaneye gitmem lazım. Türk marketine, bir de Alman marketine. Akif dedi ki hani ben çocuğu alayım sonra dışarıda buluşalım dedi. Ben de şimdi birazdan çıkacağım zaten. İşlerimiz var. Onları halledeceğiz. Evin birkaç eksiği var. Zaten daha Türk dükkanına gitmemiştim, marketine. O yüzden oradan da biraz eksiğim var. Sonra doktor bana cildim için biliyorsunuz ki hap yazmıştı Türkiye uçmadan önce ve onu bugün alacağım. Sanırım yarın kullanmaya başlarım ya da 2-3 gün sonra. Aynen 2-3 gün sonra başlarım çünkü doktor bana şey dedi, ameliyattan 2 hafta sonra kullanabilirsin dedi. Ben de kullanırım. Bu arada böyle aktif bir sivilcem şu an yok ama izler var. Bakın akne izleri hala burada maalesef. Yani umarım onlar da gider. Umarım çok geç kalmamışımdır. Bakacağız artık, deneyeceğiz. Eğer doktor dedi eğer hani izlerini götürmezse onun için sana başka bir şey yazacağım dedi. Ama şimdi bir ilk onu deneyeceğim. Neyse çok fazla konuşmayayım. Dışarı çıkınca tekrardan açarım. Hadi bakalım. Hello. Bu ne lan? Bu ne, bu ne? Ne aşkım?
Arkaya dikkat, arkaya dikkat et.
Tutuyor aşkım.
Hı.
Ama niye? Sen mi koyacaksın cebine?
Evet.
Yüzüne ne oldu? Buralarına ne oldu?
Evet, çapaklanmış iyice.
Niye öyle olmuş?
Uyumuş herhalde.
Al cebine koy hadi. Anneye sarılmayacak mı?
<laughs> Ay yerim ben seni.
Aşkım, aşkım, bebeğim. Alışverişe gidiyoruz.
Ben çok adamım.
He?
Ben çok adamım.
Oğlana sabah donat sözü verdin aşkım.
Ne diyor?
Donat diyor.
Ha, alacağız gel.
Evet.
Ben çok adamım.
Evet.
Evet, biz şimdi Hofer'e geldik. Zeyt de burada oturuyor. Bu arada yolda arkadaşlar <laughs> o fast food zinciri var ya meşhur, gitmediğimiz artık.
Bırak hele.
Onu gördü ve Pommes Pommes diye ağladı. Hani Pommes resmi var ya. Biz de Türk dönerciden yani. Türk lafı nereden çıktı? Ay çok sıcak Zeyt.
Çok sıcak. Bu burada dursun, soğusun, tamam mı?
Dönerciden Pommes aldık çünkü çok istedi ve ağladı patates için.
Burada dursun, bekle.
<laughs> Şimdi o burada oturacak, ben de evin eksiklerini alacağım.
Daha değil.
Şimdi böyle bir bakınacağım. Mesela şöyle cherry domatesim yok kahvaltılık. Onları seviyorum. Ondan alabilirim. Şu güzel, evet bunlar güzel oluyor. Şundan alayım ben en iyisi. Şöyle. Sonra salatalık da yok evde. Bu ara biraz daha sağlıklı beslenmek için tüm sebzelerden almak lazım aslında. Ondan sonra soğanım var, patatesim de var, kabağım da var. Ha, kapya biberim yok. Ben kapya biberi yani kapya biberine bayılıyorum gerçekten. Böyle tavuk sotenin için olsun veya başka bir şeyler olsun. Çok güzel oluyor bence.
Limon var, yeni aldım. Aşkım şey alacak mı?
Portakal alalım.
Portakal. Aynen portakal al, ben de muz alacağım. Muz alalım. Hangisini alalım? Evet canlar, biz eve geldik marketten. Ama yine Türk dükkanına gidemedik <laughs> çünkü
Geliyorum.
Niye? Hiç bahsetmedi.
aklımdaydı ama Zeyd iki kere öyle yaptı ya, dedim hemen eve gidelim.
He.
Şimdi niye gitmedik biliyor musunuz?
Geliyorum.
Zeyd Mirza zaten dünden beri bir halsiz bir kırgınlığı var üzerine, yani hasta olacak gibi sanki. Ve dışarıda da böyle iki kere öğürdü. Biz de sandık yani istifra edecek de yapmadı.
Öldü.
O yüzden marketten çıktıktan sonra direkt eve geçtik.
Seyit gel oğlum.
Zaten Akif'in eli de doluydu.
Gel bak buraya oturalım.
Ben de bir şey taşıyamazdım.
Gel bilgisayara oturalım.
Şimdi size hemen Alman marketini göstereyim.
Gel.
Burada Zeyd'in pomesi var. Daha bitirmedi. Şöyle salatalık. Hızlı hızlı göstereyim. Şöyle Zeyd'e portakal suyu aldık. Sonra şundan aldım. Sonra bunu Zeyd aldı, içti. Bebek püresi. Bunu da çöpe atalım. Avokado aldım. Muz aldık. Sonra eczaneden bu arada şu Wick'ten aldım. Bunların reklamını gerçekten çok duyuyorum. Bir de annem de kullanıyordu. Böyle burun tıkalılığı falan olduğunda insan nefesini açıyor ama sadece böyle göğüse veya sırta sürülmesi gerekiyor. Yani burun etrafına tehlikeli. Onu belirteyim buradan. Bunu aldık. Sonra portakal. Sonra şöyle baby rice waffle, yani elmalı. Zeyd Mirza için. Ben de yerim. Sonra kendime iki tane böyle protein yoğurt aldım. Bunları hep alıyorum zaten ya Lidl'den ya Hofer'den. Bir vanilyalı bir de çikolatalı. Sonra humus aldım. Benim kahvaltıda olmazsa olmazlarım. Domatesli, fesleğenli, ekmeği sürülen peynir. Sonra Philadelphia. El sabunu bitmek üzere. Sabun aldık. Akif kendine şöyle deodorant almış. Sonra badem sütü aldım. Badem sütünü ilk defa deniyor olabilirim. Ya da unuttum. Yani bir ara aldım mı bilmiyorum da pek emin değilim de. Neyse yine de aldım işte badem sütü. Normal sütten iyidir herhalde. Yani zaten iyi de normal sütten. Şöyle karnabahar aldım. Bugün lazım. Sonra şöyle dondurulmuş sebze aldım. Arkasını okudum çünkü bir tane böyle içinde aynı mantar olan bir pakette domuz yağısı var diye biliyorum ama bunda yok. Arkasına baktım ekstra. Ondan sonra şöyle Knusper Müsli. İşte sütle, yoğurtla yenir yani. Sonra şunu Zeyd istedi. Bir tane yiyebilirsin dedim. Bir tane yedi. Şimdi kaldıracağım. Sonra tortilla wraps aldım şöyle. Ama bu sefer tahıllı aldım. Yani tahıllı ekmek. Önümüzdeki günler şöyle wrap yaparız. Güzel olur.
Domates aldım. Sonra şöyle Vollkorn, yani yine tahıllı spagetti aldım. Şöyle Vogelsalat. Bu da çok çok güzel. Yağ aldım. Şu fişlerin şurada dursun. Kapya. Şöyle ekmek, mantar. Biraz hızlı göstereyim de. Sonra Akif bunu aldı kendine. Yani tabii hiç almasa daha iyi de şekersiz aldı şöyle Flying Power. Markayı da pek almıyor. İlk defa aldı diyebilirim herhalde. Neyse. Şöyle yumurta aldık 15'li. Bir de şöyle kruvasan. Yani sadece bu kruvasan biraz eğri aldım. Çikolata sağlıksız. Diğer şeyler hep sağlıklı şeyler. Akif de dikkat edecekmiş artık, bakalım. Ya zaten hani böyle her zaman diyorum yani ben böyle sıkı diyet yapan bir tip değilim. Olamam da çünkü yemek yemeyi çok seviyorum. Sadece abur cubur yemiyorum bu süreçte ve bol sebze ağırlıklı yemeye çalışıyorum. Hani vitamin falan da alayım diye. Yani bu şekildeydi alışveriş canlar. Şimdi ben bunları hemencik yerleştireceğim. Evet canlar, ben şimdi tekrar mutfaktayım. Alışverişimi yerleştirdim ve çamaşırım vardı. Onları yerleştirdim. Biraz Zeyd Mirza ile oyun oynadık. Şimdi akşam yemeği için mutfağa girdim. Karnabahar almıştım bugün. Onu şu an haşlıyorum. Ve onun sosunu yapacağım hemen. Şunu alayım. Yani karnabahar kızartması ve mantar kızartması yapmayı düşünüyorum. Ama şu an karar veremediğim nokta acaba hepsini bir harçla mı panelesem? Ama mantarınki farklı, yani o galeta unuyla oluyor. Herhalde ona ayrı yapacağım çünkü o daha kahverengi oluyor. Bu daha beyaz oluyor sosu. O yüzden soslarını ayrı yapacağım şimdi. Yani ona karar verdim şimdilik. <laughs> Evet. Acaba bir yumurta mı yapsam? Neyse iki yumurta yapacağım çünkü çok küçük yani. Şu yumurtanın küçüklüğüne bakın. Çok minnak. <laughs> Şöyle kaseme ilk başta bir iki tane yumurta alıyorum. Şöyle iki yumurtamı da. Evet, bayağı küçükler. Şunu da kıralım. Çok seviyorum <laughs> karnabahar kızartması, bayağı güzel oluyor. Ondan sonracığıma şu çırpıcı alayım. Küçük bir tane. Neredeyse nerede? Nerede? Bu büyük ama bende küçük bir tane vardı.
Evet, şimdi bunu güzel bir karıştıracağım. Şöyle biraz tuz. Önce bir bunu karıştıralım güzelce. Pürüzsüz olana kadar. Efendim anne. Dur geliyorum. Karabiber de ekleyeceğim de fazla değil. Çünkü malum zeyt de var. Ben de biraz ekledim. Şimdi göz kararı unumu ekleyeceğim. Ve sosumuz hazır olacak zaten. Çok basit bir şey. Şöyle. Çok sıvı olmasın. Bence çok sıvı olunca böyle her yeri sosa şey olmuyor. Buna ne demek o laf ya? Bulanmıyor mu? Tüm her yeri sosa bulanmıyor. <laughs> Herhalde doğru kelime öyle. O yüzden biraz katı yapacağım. İşte güzelce şimdi karıştırmam gerekiyor. Ama biraz fazla katı oldu sanırım. Ama sorun yok. Çok hafif süt ekleyeceğim. Sonra iyi olur yani. Çok hafif. Bir şey olmaz. Evet. Birazdan göstereceğim size. Yani şöyle bir kıvam aldı. Umarım görüyorsunuzdur. Çünkü dökmek istemiyorum. Ama böyle iyi oldu bence. Bu sos dediğim gibi karnabaharın ve buraya da böyle mantar için hazırladım. Yani bildiğimiz pane malzemeleri. Una bulayacağım önce. Sonra yumurtaya tuz kattım ve galeta unu. Paniermehl. Evet, soslarım hazır. Bunlar da çıkardım. Çok fazla öldürmedim zaten. Önce sosunu hazırlayayım. Sosunu buzdolabına kaldırayım. Sonra yavaş yavaş paneleyeyim. Çünkü Akif şu an evde değil. Kısa bir işi var görümcemin eşiyle. O yüzden biraz yavaştan alacağım şimdi. Dip sosumuz için malzemeler yoğurt, mayonez biraz kalmış ama hepsini kullanırım. Nane ve tuz, bir de bir sarımsak. Bunları hepsini güzelce karıştıracağım. Sonra harika bir sos ortaya çıkıyor. Aynen. Sonra sonucu gösteririm sizlere. Canlar, sosun tadı gerçekten mükemmel oldu. Şimdi bunun üstünü kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Canlar, ben dayanamadım. Kendi porsiyonumu kızarttım. Akif gelince ona kızartacağım. Onun karnabahar ve mantarlarını ayırdım. Şöyle gerçekten çok çok lezzetli olmuşlar. Çok ışıklı çekiyor kız. Daha demin kesim tadına baktım. Şurada da sosumu koydum ayrı bir tabağa. Yani gerçekten çok çok güzel. Şunlar da mantar.
Şekli kaymıştı ama tadı gerçekten güzel yani. Şimdi afiyetle bunu yiyeceğim. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Mutfağı toparladım. Şu an makine çalışıyor. Evet. Şimdi Zeyt Mirza ile boya <laughs> yapıyoruz. Zeyt bak, bu da Zeyt'in yaptı. Tamam annem yap. Niye mızmızlanıyorsun arkadaşlar? Bugün o kadar mızmız ki ya. Gerçekten öyle böyle değil yani. Anneciğim bak böyle bir kere suya batırıyorsun. Sonra böyle. Bak. Al. Canlar tekrardan selam. Biraz vakit geçti. Ben Zeyt Mirza'yı uyuttum. En son zaten boya yaptık. Ondan sonra biraz saklambaç oynadık evin içinde. Çok seviyor çünkü saklambaç oynamayı. Sanırım bir yarım saat gerçekten böyle koşturduk evin içinde. O da bayağı yoruldu. Hemen uyudu zaten. Ben de şimdi yani çamaşır yıkamıştım aslında. Kurutma makinemi çalıştırdım. Çünkü hani az olduğu için kıyafetler kırışmaz. O yüzden şu an bir işim yok. Oturdum. Ve size bir kanal önerisiyle geldim arkadaşlar. Yasemin Turgut kanalı. Ben Yasemin'le şeyde karşılaşmıştım. SCS'te ve o zamanlar hamileydim. Yani gerçekten çok tatlı birisi, çok içten ve doğal birisi. 3 tane çocuğu var. Ve eşiyle beraber böyle şey yapıyorlar, vlog çekiyorlar işte benim gibi hani günlük hayatını paylaşıyorlar. Ben çok severek izliyorum gerçekten zaman buldukça. Böyle hani küçük kanallara da destek vermeyi seviyorum, biliyorsunuzdur artık. Ama o kanallar tabii ki de benim yani nasıl söyleyeyim içime sinen bir kanal olması lazım. O zaman size tavsiye ederim. Ve gerçekten vloglarda bence çok güzel, daha iyi yerlere gelmeyi hak ediyor. O yüzden size linkini bırakacağım. İsterseniz bir göz atın. Onlar da Viyana'da kalıyor. Belki bir gün buluşuruz. Yani tekrar görüşürüz. Öyle kanal linkini bırakacağım. Eğer destek çıkarsanız ikimizi de çok mutlu edersiniz. Yani arkadaşlar hani destek çıkmayla hiçbir zararı olmaz bana. Aksine mutlu olurum gerçekten. Herkes iyi yerlere gelsin. Herkes emeğin karşılığını alsın. Öyle canlar, bunu paylaşmak istedim. Makinenin sesi. Bu arada bulaşık makinesini de çalıştırdım ya, onun sesi birazdan durur. Sonra onları da boşaltırım ki sabaha kalmasın. Genelde akşamdan böyle hallediyorum. Şu an şu perde gözüme öyle bir takıldı ki. Bakın çıkmış çünkü. <laughs> Kız neredesin? Ay şurada şurada. Görüyor musunuz?
Çıkmış işte, onu bir takayım. Yo ben takamam kız, tövbe tövbe. Kolumu çok uzatıyorum çünkü onu yapınca Akif yapsın onu. Saçlarımı da bugün yaptım. Biliyorsunuz zaten. Şimdi bu saç modeli bana 2-3 gün, aslında daha fazla gider de işte. Bir 2 gün sonra, yok 3 gün sonra tekrar yıkarım. Evet. İyi oldu ya böyle, hem bu ameliyat sonrası saçlarıma da detoks oldu. Hani sürekli yıkamadığım için daha iyi bence. Çünkü sürekli yıkamak da iyi değil. Belki saçlarım buna alışır ve hep ikinci gün yıkamak zorunda kalmam. Çünkü gerçekten ben yıkıyorum ve ertesi gün yağlanıyor saçlarım. Şu an bir bakacağız duruma göre. Belki böyle böyle alışır saçlarım. Neyse canlar, ama dudaklarım çok kurumuş. Ama ameliyattan sonra oldu, bir de soğuklardan. Videomu artık burada kapatıyorum. Çok fazla tutmayayım sizi. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşürüz.